Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, 13 hafta olan yaz tatili sürecinin 2 haftasının Nisan ve Kasım aylarında birer haftalık ara tatil olarak planlandığını açıkladı. 9 Eylül'de başlayacak 2019-2020 eğitim öğretim senesinde uygulanacak olan yeni sistemde öğretmenler ve öğrencilerin verimliliğinin artırılması hedefleniyor. Milli Eğitim Bakanlığı Başöğretmen Salonu'nda yeni sistemi açıklayan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, 2023 Eğitim Vizyonu çalışmaları doğrultusunda yeni bir faaliyetle karşınızdayız. Bu faaliyet yeni eğitim öğretim yılımızın çalışma takvimi ile ilgili yeni bir model. Bu model aslında çok uzun süredir tartışılan ve Türkiye'nin eğitim öğretim çalışma takviminin üzerinde fikir yürütülen ve toplumdaki değişmelere paralel olarak değişmesi beklenen bir takvim denilebilir. Bu çalışmaya neden gerek duyduk diye bakarsak biz verimlilik ve denge üzerinden bir çalışma yapıyoruz. Ama bunu sadece çalışma takvimiyle ilgili olarak yapmıyoruz. Öğretmen eğitimi açısından, derslerin işlenişi açısından, öğretmenlerin sınıfta yaptığı projeler açısından ve Milli Eğitim Bakanlığı açısından verimlilik olarak bakıyoruz. Bunun genel bir parçası olarak yapılan çalışma takvimini de bu verimlilik ve denge üzerine oturtmak. Hepimizin çok rahatlıkla bildiği gibi ülkemizde 13 haftalık bir yaz tatili süreci var. Bizim temel çıkışımız 180 iş günü olan çalışma günlerinin sayısını artırmak değil. Bizim temel çıkışımız bu günlerin verimliliğini artırmak ve dengesini kolaylaştırmak. Bu maksatla da dünyaya baktığımızda dünyanın en uzun yaz tatilini yapan ülkelerinden biri olduğumuzu görüyoruz. Bu yeni eğitim öğretim çalışma takvimi modelinde tatil ve okul zamanlarının daha dengeli ve verimli şekilde oturtulması hedefleniyor.
Yine hepinizin çok rahatlıkla bildiği gibi ülkemizde 13 haftalık bir yaz tatili süresi var. Bizim temel çıkışımız 180 iş günü olan çalışma günlerinin sayısını artırmak değil. Bizim temel çıkışımız bu günlerin verimliliğini artırmak ve dengesini kolaylaştırmak. Bu maksatla da dünyaya baktığımızda 13 haftalık çalışma süresi dışındaki tatil süresinin dünyanın en uzun yaz tatili yapan ülkelerinden biri olduğumuzu gösteriyor. Bu yeni eğitim öğretim çalışma takvimi modelinde tatil ve okul zamanlarının daha dengeli ve verimli bir şekilde oturtulması hedefleniyor. 13 haftalık yaz tatilinin 2 haftası Nisan ve Kasım aylarında yapılacak birer haftalık ara tatil olarak planlanmış bulunuyor.
Hemen hareket ettiğimizde bu noktadan, peki ne olacak? Bunu yaptığımızda neyi amaçlıyoruz? Bir defa öğrencilerin belirli dönemlerde öğretim faaliyetlerine ara vermelerinin bilimsel araştırmalar da dikkate alındığında daha etkili olduğu ve öğrenmeyi kolaylaştırdığı, yaz tatilindeki süre ne kadar uzarsa yaz tatili unutması dediğimiz faktörün ortadan kalkması da söz konusu olabiliyor. Ama bizim birdenbire yaz tatilini çok uzun bir dönem için kısaltmamız şu anda söz konusu değil. 2 haftalık bir iş günü içerisinde 11 haftaya düşürülmesi, yaklaşık %10'luk bir indirimden söz ediyoruz. Ama bu ara tatillerin de yine biraz önce ifade edeceğimiz gibi yıl içerisine yedirilmesi söz konusu. Öğrencilerin olası öğrenme eksikliklerinin derinleşmeden ve yeni konular eklenmeden telafi edilebilmesi için de yine bu ara tatilleri bir fırsat olarak görüyoruz. Ara tatillerde öğretmenler, okullar, kurumsal işleyişe yönelik bir takım öz değerlendirmeler yaparak çeşitli iyileştirmelere de gidebilecekler. Böyle bir fırsat oluşmuş oluyor. Yapılandırılmış olan bu ara tatillerde çocuklara ve öğretmenlere dinlenme ve etkinliklere katılma fırsatı da veriliyor. Öğretmenlerimiz kesintisiz olarak ders faaliyetlerinin yürütüldüğü bir durumda gerçekten çok yoruluyorlar. Hakkıyla öğretmenliği yapan meslektaşlarımızın insanüstü bir çalışmayla çok büyük bir yorgunluk içinde olduğunu da biliyoruz. Bu amaçla da öğretmenlere de bir nefes alma süresi tanımayı çok elzem görüyoruz. Bu doğrultuda ara tatillerde yeni bir yapılanma da söz konusu. Yani bu birer haftalık tatillerin özellikle sadece tatil olarak değerlendirilmemesi, çocukların bazı eğitimsel faaliyetlere katılması, çocukların bir takım eğitim çalışmalarının içinde olması da hedefleniyor. Ama ayrıca veli toplantıları, zümre toplantıları, mesleki gelişim çalışmaları, kişisel ve sosyal gelişim çalışmaları ve bu arada okullarımızın da ara tatillerde bazı fiziki ihtiyaçlarının karşılanması ve yenilenmelerin de hayata geçirilmesi söz konusu olabilecek. Ara tatillerde bir ana temadan söz edeceğiz. Yani her tatilin bir teması söz konusu olacak. Bilim, kültür, sanat, spor gibi çeşitli faaliyetler elbette bu ara tatillerde tema doğrultusunda yapılacak. Bazı geziler, fuarlarda yine bu ara tatillerin konusu olabilecek. Çocukların toplumsal fayda çalışmaları için de bir fırsat doğuruyor bu ara tatiller. Huzurevleri ziyareti, bazı yardımlaşma faaliyetleri, aile ziyaretleri, okuldaki bazı kulüp çalışmalarının devamı olan etkinlikler ve benzeri çalışmalar yapmalarına da bu tatiller imkan sağlayacak.
Ve sonuç olarak şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bizim okulların açıldığı, öğretmen arkadaşlarımız açısından okulların açıldığı eğitim öğretim yılı başlamadan önceki 2 haftanın bir haftalık iş günü, burada gördüğünüz gibi 18-22 Kasım 2019 ara tatili olarak 5 iş günü şeklinde planlandı. Bir başka ara tatil ise 6-10 Nisan 2020 yıl ara tatili olarak planlandı. Orada da bir 5 iş günümüz var. Ama hepimizin bildiği 10 iş günlük 20-31 Ocak tarihleri arasındaki ara tatilimiz hem öğretmenler hem de öğrencilerimiz için söz konusu. Ama 18-22 Kasım ve 6-10 Nisan arasındaki ara tatillerde öğretmenlerimiz okullarda öğrencilerin olmadığı bir durumda görevlerine devam edecekler. Yani yılbaşındaki ve yıl sonundaki seminer dönemlerindeki birer haftayı yılın içerisine almış bulunuyoruz. Bunun temel sebebi verimliliği artırmak, daha etkin çalışmalar yürütebilmek ve bu anlamda da öğretmenlerimizin nefes almasına fırsat sağlamak, çocuklarımızın öğrendiklerini içselleştirmeleri ve bıktırmadan belirli bir süreci yaşayabilmeleri için bir imkan tanımaktır. Bu çerçevede düşündüğümüzde öğretmen arkadaşlarımızın yaz tatilleriyle ilgili herhangi bir kısıtlama veya azalma, çoğalma söz konusu değil. Yine 1 Temmuz tarihinden itibaren 1 Eylül tarihine kadar öğretmen arkadaşlarımız tatillerinde bir kesinti olmaksızın devam edecekler.